If you go to war, then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing.
Lan adamlar önümüzde. Sonra daha ses duydum. Mustafa abi senin ekran kartın ne peki?
Ha, 2070 var. 1065, 1650.
5 minutes later.
Hallet 4x.
6x var.
Ayak sesi var.
Gördüm. Önümde.
Gerçek bunlar bu arada.
Gerçek.
Abi bekleyin, oynuyorum size.
Önümde.
10 saniye var. Bekleyin. Gördüm adamı.
Vur. İn.
Şurada.
Lan tek attı ya. Çağatay tut, Çağatay tut, Çağatay tut, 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 tut. Öldüm, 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 öldüm.
La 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 la.
Tek attı herif bana ya. Tek attı herif bana.
Aa, öleceğim.
Kaldır beni de, gerisi önemli değil.
Tamam. Takım arkadaşını kurtarıyor. Otobüsün orada.
Helalsiniz.
Öldüler.
Helal bu kadar. Löbe hadi.
Helalsiniz.
Var ya ben net öldük dedim bu arada. Demin.
Sen bir de bana sor ya.
Yok be oğlum ya. Hemen nereye öldü?
Ya. Mustafa abi canına bir baktım. Sonradan bak. Evet. Korktum birden. Ölüyor diye.
Sen bir de bana sor var ya.
Değişik olaylar.
Abi buraya 6x attım. 3x attım.
M4 var burada, gelin.
Ay.
Aklım gitti var ya. Can nasıldı gördün mü Çağatay?
Aynen. Aa adam gerçek mi o?
Yok. Ama burada önümüzde bir tane daha var.
Ama biri daha var.
Yani net ikinci beni alır dedim. Alamadı. Bot var.
Marked a location.
Adam tek attı bana var ya M4'le.
Aynen. Sen bayılınca şaşırdım birden. Adamın şansı var.
Bir de bitirme oynadı o. Diğeri nerede öldü?
Ben senin canını görmedim bu arada ilk başta.
Aynı yerde ölmüş abi.
Sen tut deyince ondan sonradan fark ettim ben.
Tamam. Aklım gitti var ya. Öldük öldük. Ben yaşamıyorum şu anda. Mucize.
Aynen. Harbiden bir mucize bu.
Fazladan 556 var mı?
O adam beni nasıl alamadı? Bende yok. Ama istiyorsan atarım biraz.
Seni götürüyordu o.
50 tane.
Ben bir iki tane vurdum ona ama şey yapmadım.
Ya adama Uzi ile sıktım düşmedi. Ondan sonra M4'ü aldım ama M4'le vurdum. Yoksa ben zaten bayılsaydım Mustafa abi de net ölmüştü. Bana bağlıydı o. Bana bağlı.
Was?
Araba. Ha.
Çünkü canı yoktu ya onun. Zaten zorla
Ben dedim zaten öldük dedim. Aklımı aldı benim.
I got supplies. Marked an enemy's
Marked an
ne
death crate.
enemy's death.
yaşadığımızı şaşırdım yani. Hadi gidelim bence.
Gidelim.
Teşekkürler. Marked an enemy's death crate.
Marked an enemy's death crate.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Gidelim ya.
İçerideki hiç bakma.
Ha. Kim sıktı?
I got supplies.
Ben sıkmadım.
Bir tane set buldum. Mustafa abi hangisi daha güzel sence?
Bakayım.
Bir baksana. Bu mu?
Diğeri.
Bu mu? Yoksa bu mu?
Diğeri. Heh.
Bu.
Bu.
Gidelim.
Onu ben bir tane adamın üstünde gördüm. Demek bunlarmış.
Allah o adamla zar zor bir fight attık.
Aklım gitti aklım. Hadi gidelim ya.
<laughs>
Daha fazla gitmesin.
Araba nerede ya? Lan kafam döndü. Araba nerede?
Önümüzde.
Burada araba.
Gel.
Marked a vehicle. Vehicle.
Net öldük dedim ya harbiden. Uzi'nin mermisi bitince ben çok korktum.
Yukarıda şey var ama. Burada. Dur. Ha, benzin almam
Ara
5 kaç abi?
lazım.
hiç bu kadar heyecanlı maç yaşamadım ya.
Bende de 3 var.
Bende de üç var.
Ben sende en az 4-5 var diye biliyorum.
Hı.
Arkada kapalı uaz mı vardı? Neyse.
Ha, drop vardı.
Adamları
Arkada kapalı uaz var.
Marked a location.
Çağatay aldı ya.
İyi.
Ben de orada tek attı adam bana, biliyor musun?
Nasıl bir şey?
Bunları Çağatay aldı.
Chatten mi yazıyorlar? Ne oldu? Çünkü kime yazıyor yani?
Drop buradaydı. Gören var mı?
Yok.
Mustafa abi yayına çıkma.
Açalım mı?
Aç bence.
Geç oldu ama ya. Gerek yok bence.
Yok daha 10 dakika. Yarım saati daha var.
Abi drop burada dibimizde bir yerdeydi ya.
Devam et, devam et.
Burada bir yerde
F5 yapa yapa.
Devam et, görürüz ya.
F5 tuşunu kırdım. Tuş kırıldı.
kasıyor.
Şurada adam var.
Marked a location.
Tamam oldu.
Şurada adam var.
Marked a location.
Aldı bunu. Bot yok. Daha bot yok, bot yok. Sakin ol.
Arkada iki kişi var arkada.
Watch out!
Arkada iki kişi var. Dön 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 dön.
Gerçek mi? Ona göre sıkıyorum.
Gerçek tabii. Bir kişi var yani, bilmiyorum.
Tamam o zaman sıkıyorum.
Nerede?
Şurada.
Marked a location.
Aşağıda. Evlerin orada. Şu evdeler.
Gerçek
Kafa atıyor.
Marked a location.
ihtimal.
Bak bak şurada şurada.
Kulübede.
Kafa
Marked a location.
Kulübede kulübede kulübede.
Gerçek.
Tam tavalasaydık lan. Ben tava atacağım.
A few moments later.
Okula bakıyor.
Tamam.
Okul boş ya. Devam et.
Benzin var.
Alanda ya.
Turbolar. Direkt.
Rozhok tepeye çıkıyorum o zaman.
Bende yok valla benzin.
Bende 4 tane var. Hiç sorun yok.
Bende de abi.
Ha, tepedeler.
Adam var.
Marked a location.
Are Ahmet. Uçma.
Tepeden git, tepeden git.
Olmaz. Adamlar ağaçta.
Açıkta açıkta.
Adam ağaçta.
Şurada.
Marked a location.
Bir tane vurdum.
Aldınız onları.
Burada adam, burada burada.
Marked a location.
Abi göremiyorum.
Buradalar.
Kafa mı attın? Bir şey söyle.
Hadi kapat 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 kapat.
Watch out!
Bir iki kişi kaldı.
Mermi bitti.
Kaldı. Ne bitti?
Canı yok içeride.
Öyle.
Tamam.
Burada bir mermi
Abi hepsini sen
Galiba ben buldum.
oluyor. Bir mermi var mı ya? 556 0.
556 bende bitti.
Benim komple bitti.
gel gel.
Sıkıyorum şu anda öyle. Boş sıkıyorum ama.
Buradaki kutulara koş.
Burada da yok. Dolandırıldık. Net dolandırıldık bu arada. 556 yok. Ben o kadar boşuna mı sıktım? Uy, boşuna sıkmamışım ya. Sıkıntı yok. Allah Allah.
Marked a
Bana da
556'ların hepsini ben
location.
556 verin ya.
alacağım.
Dikey var mı?
Abi gel burada bayağı var.
Ben çöktüm bütün 556'ları.
Dikey var mı dikey?
Ben görmedim.
Oha 12 tane şeyim oldu. Oha 12 tane şey.
Benzin attım, benzinleri alın. 556 yok.
Oğlum biz farklı bir yerde bir adam daha vurduk ya.
Ha,
Nerede orası?
ne oldu? Mustafa abi araçta spreyim nasıl?
Oğlum yavaş yavaş oynadıkça geliştireceğiz.
Diğeri nerede?
Biraz daha tutturabiliyorum artık.
Biri buradaydı. Diğeri nerede?
Ama çal arabayı unutma.
Gel.
Ne gibi? Furkan abi bana net sövüyor şu an. Değil mi?
Yok.
Aracı sonradan saldım mesela.
Son kişi kaldı.
Abi şu sis kalksın mı? Beklerim mi? Ne yapalım?
Bana fark. Ben parlaklığımı kısıyorum. Şöyle 80'e alıyorum. Biraz daha az.
Sen nereye gidiyoruz biz?
Daha az. Siz ne kadar az. Siz o kadar iyi.
Görmüyorum ki hiçbir şey. Gittiğime bak.
80'e al parlaklığı. Bir dakika, ben şimdi bunu HDR alsam nasıl olacak? Bir öyle bakayım. O HDR alınca siz neredeyse komple gidiyor. Siz gözükmüyor. Neyse ama ben... Adam var.
Aha arkamız. Abi hazır olun. Bak enerji falan basın.
Aa, hazırım.
Ölmeyin sonra.
Benim full.
Kafa atabilirim. Söyleyeyim.
Nerede? Canlar.
Buradaki evlerde galiba.
Gökhan abi dön dön dön.
Görmüyorum ki adamları. Sürüyorum ben ama.
Adam kayada. Helal.
Çağatay bekle bekle. Dur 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 dur. Tamam.
Abi hemen alttaki arabayı alacağız.
Aynen hemen gidelim.
Allah rezon. Hemen kaçın.
İyi, buraya biraz uzaklaşsanıza birbirinizden.
Mustafa abi direkt topuk yapıyor.
Birbirinizden uzaklaşın.
Mustafa abi direkt topuk yapıyor rezon'dan. Artık öyle öyle.
Harbiden şimdi başımıza düşecek bu rezon.
Hemen şurada bir yerde ben araba gördüm. Ha burada. Yok ne var?
Burada mumya seti varmış. Niye almadınız? Ayıp değil mi mumya? Ayıp ediyorsunuz yani. Bir şu mumya setini alsın.
Nerede ben aldım?
Bak burada.
I got supplies. I got supplies.
Soldaki. Soldaki yakın abi.
Marked a location. Marked a location. I got supplies. I got supplies.
Ben bilerek almadım çünkü bunu hiç giymemişim. Lan gibime de düşmez. Bir dakika onu tızlayamadım.
Ayrı gezin ayrı.
Ya bu aracın canı yok. Bu araca güvenmeyin.
Ha bunun canı yok.
Allah.
Bize acil araba lazım ama.
Aynen. Ve ama bu daha iyi, hadi gidelim. Aynen. Ne gideceğiz? Diğer araca göre.
Bence bu arabayı salalım.
Eren abla ne yapıyorlar? Acaba öğrenebilirim.
Ha? Oğlum durmak yerine gaza basıyorum. Ben <laughs>
<laughs> Gökhan abi ileride biraz. Sıkıntı.
kalkıyor bak.
Evet.
Taksi kalkıyor.
O yüzden. Çok tatlı maşallah.
Sonda.
Bak.
Neredeler ki bunlar?
Duygulandım yemin ediyorum.
Yapma abi.
Net bu adamlar Toki'de.
Tokilerde
Ha. Adam camda.
Marked a location. Marked a location. Marked a location.
Oha, evin içine girdim lan.
abi
Mustafa abi direkt de içeri girmezse FBI misin ya?
aynı anda çıkıyoruz.
Adam var, adam var.
Tek böyle.
Da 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 da. Evet var. Evet var.
Lan lan lan. Nerede?
Oğlum ben vurdum onu ya.
Abi
Oğlum ben nasıl alıyorsun ya?
dördü de pusmuş mu buraya ya?
Bilmiyorum.
Bas bas bas.
Tamam. Hadi.
Bir bomba attı.
Bana da gelmez o bomba. Önümüze geldi. Bomba var önümüzde.
Onu ben atmadım.
Dikkatli olun. Boost basıyorum.
Abi bunların hepsi ayrı mı?
Bir üst katta, bir üst katta gel. Gel gel gel.
Geldim arkandayım. Son iki.
Son iki.
Gelin.
Enerjileri gömün.
Bunun arkadaşları var ha.
Araba en üstteki Toki'den belirliyorum.
Dikkat edin.
Abi gel araba yapıyoruz. Son bir.
Rahatladım.
Son bir. O da benim artık.
Araba yapıyoruz değil mi?
Vurursanız küfür ederim.
Rahatladım valla. Tamam vurmuyorum ama adam orada.
Ama tamam.
Mustafa abi. Büyük mü? Helal.